Buyurun Seyda, başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi dünkü dersle ilgili o bedel idrabta demişti, ikisi de maksuttur. Biraz konuştuk. Sonra bana şey attılar bu Emirle Adevi. Onu şey edelim, kaydedilsin en azından. Orada diyor ikisi de bedel. Halbuki biz normalden bedel maksuttur, mübdelûnü maksud değildir diye bedeli tarif ederken hep öyle söyleriz. Bedel idrabta ikisi maksuttur deyince diyor peki bu biz de zaten ben de düşünmüştüm bu çelişmez mi orayla? Ben bir şeyler söyledim, bu emir başka bir şey demiş. Demiş yani mübdelu minhu maksuttur şu anlamda demiş, ikisi maksuttur. Yani birinci tavtiye için, yani yolu hazırlamak için bedele o şekilde maksuttur. İkincisi ise yani bedel ise yani maksudu bizzattır. Ama bedeli tanımlarken, tarif ederken bedel maksuttur dediğimiz zaman yani maksud olarak, yani bizzat olarak o maksuttur. Yok birbiriyle o zaman diyor çelişmiyor, öyle bir şey getirmiş emir. Tabi yine bunun altına yine bedel galat girmiyor. Bedel galat yine çıkar, zaten onlar da söylüyorlar. Yani o zaman biz öyle diyeceğiz. Yani aslında bütün bedellerde asil maksud olan bedeldir. Mübdelü minhu maksud değildir. Ama bedel idrabta ikisi maksuddur dediklerinde yani biraz galat ve nisyandan ayırmak için birincisi maksuttur, şey olarak maksuttur. Yani maksudu vesile olarak, tavtiye olarak, yolu hazırlamak için maksuttur. Ama asıl maksud olan yine bedeldir. Yani bedelin tarifiyle çelişmiyor diye şey ediyorlar, yorumluyorlar. Şimdi bedel nisyan ve bedel nisyan ke kavlike ca'ani Zeydun Amrun. Zeyd geldi, hayır Amr geldi. Tabi bu ne zaman nisyan olur? İzâ kunte innema kasatte Zeyden evvelen. Sen Zeyd geldiğini sanıyordun. Sen Zeyd dedin. Tümme tebeyyene fesadu kastike. Sonra ortaya çıktı ki sen yanlışsın. Yani demek ki unutmuşsun. Aslında gelen Amr idi. Fezekette Amr'in. O da o yanlışlığını düzeltiyorsun. İşte bu nisyandır. Yani sen aslında normalden sen sandın ki Zeyd'dir. Yani sen öyle hatırladın. Oysa unutmuşsun. Zeyd değil, aslında şey değildi. Zeyd değildi. Sonra kalkıyorsun onu düzeltiyorsun. Buna bedel nisyan. Yani bedelün an şeyin nüsiye. Evet. Yani burada tabi nisyandır. Yani önce onu zaten şimdi bedel galat üzerinde bunu diyecek. Altıncısı bedel galattır. Ve bedel galat ke kavlike haza zeydun himar. Biz demiştik bedel galat dil sürçmesiyle ilgilidir. Yani aslında sen haza himarun diyecektin. Dilin sürçtü, Zeyd dedin. Onu düzeltmeye çalıştın.
Himarun dedi. Yani bedel an ismin zükre galat. Yani galat olarak zikredilen bir ismiye bedel yapıyorsun, düzeltiyorsun. Tabi bu tamamen şeyle, dille ilgilidir. Nisyan ise kalple ilgilidir. Zihinle ilgilidir. Vel aslu bak, bunun aslı enneke eratte en tekule hada himarun. Aslında hada himarun diyecektin. Fesebeke lisanuke ila Zeydin. Öyle isteksiz. Yani dilin şeye gitti. Zeyd'e gitti. Ferafa'tel galate bi kavlike himarun. Kalktı ne yaptın? O yanlışlığı himarla düzelttin tekrar. Onun için zaten bedel galat diyorlar. Yani bedel an ismin galat gulite fihi. Ve semmâhu nahyun bedelel galat bak zaten diyor. Nahviler buna bedel galat bunu isimlendirmişler. Bedel galat olarak isimlendirmişler. Ala ma'na bedel ismillezi huve galatun. Yani galat olarak söylenen, yanlış olarak söylenen isme bedel. Öyle midir dedi. Ela yura ennel himare bedel mi Zeydi? Zeyd'e bedeldir. Ve enne Zeyd'e innema zükire galaten. Zeyd ancak galat olarak zikredilmiş. Ve yasihu en yumessele li hâzihil ebdâli selâse. Bu üç bedele misal getirilmek caizdir. Bi kavlike cani Zeydun amrun. Üçüne de misal yapabiliriz. Yani hem idraba, hem nisyana, hem galate. Nasıl? لِأَنَّ الْاَوَّلَ وَالثَّانِ Zeyd ve Amr in kana maksudeyni kastan sahihen. İkisi de maksud ise tabi yine diyeceğiz yani birinci şey olarak maksuttur. Tavtiye olarak, ikincisi şey olarak maksuttur. Yani bizzat olarak. Febedelu idrabin. O zaman bedel idrabdır. Yani Zeyd geldi, Amr geldi. Zeyd geldi, bel Amrun. Yani Amr de geldi anlamında. Ve in kanel maksudu innema huve thani febedelu galat. Eğer aslında Amr diyecektin, dilin sürçtü. Zeyd dedin, sonra düzelttin, o da bedel galattır. Ve in kanel evvel, sen sandın ki Zeyd gelmiştir, unutmuştun yani. Aslında Amr değil, sen unutmuştun. Zeyd dedin. Ve in kanel evvel evet. Ve in kanel maksud innema thani febedel. Ve in kanel evvel kuside evvelen thümme tebeyyene fesadu kasdihi febedel nisyani. Eğer maksud birinciyse yani aslında birinciyi söyledin. Evet. O kast edildi yani kanel evvel kuside evvelen bak. Evvel ilk kast edildi. Yani aslında sen Zeyd dedin. Tümme tebeyyene fesadu kasti. Sonra ortaya çıktı ki sen yanlıştın. Febedelu nisyan. O zaman demek ki unutmuştun. Aslında Amir'di. Sen Zeyd sandın. Yani sandın ki Zeyd'di. Yani bu unutkanlıkla ilgilidir. O zaman bedel nisyandır. Yukarıya çıkıyoruz Mevlana. Bu gitti. Aksamül bedel mübdeli minhu. Bedel mübdeli minhu kısımları. Sümme alem ennel bedele vel mübdele minhu yenkasimani bihasebil izhari vel idmari erba'ate aksami.
Bedelle mübdelu minhu izhar ve idmar hasebiyle dört kısma ayrılırlar. Yani dört kısım olurlar. Ve zalike bu yani bu dört kısma ayrılmaları li'ennehuma yekunani zahireyni bedelle mübdelu minhu, yani bedel ve ona bedel olduğu isim. Yani mübdelu minhu ona bedel edilendir tabi. İkisi zahir olabilir. Ve mudmereyni bedelle mübdelu minhu ikisi zamir olabilir. Ve muhtelifeyni birisi zahir birisi zamir olabilir. Ve zalike ala veceheyn, tabi bu da iki vecih üzerindedir. Yani muhtelif oldukları zaman. Ve zalike bu muhtelife gidiyor. İbdalu zahir minel muzher, yani ikisi bak zahiri zahire o gelecek. Yani o ve zalike ala veceheyn gelecek. Yani muhtelifen olanlar. Şimdi muhtelifeyn yani zahirin damire bir kısım, damirin zahire bedel olması da iki kısım. Muhtelif dediği odur. İbdalu zahir minel muzher. Zahirin zahire bedel olması zahireniye'den gidecek. Muhtelifeni gelecek daha. Fe ibdalu zahir minel muzher nahu cani Zeydun ahuke. Bak Zeyd de ismi zahirdir. Ahuke de ismi zahirdir ve ahuke Zeyd'e bedel olmuş. İbdal mudmeri minel mudmer ikincisi damirin damire bedel olması. Ve ibdal mudmeri minel mudmer nahu darabtuhu iyyahu. Darabtuhu iyyahu. Ona vurdum. Yani ona bedel de ona. Güzel değildir ama aslında burada tekit daha gider. Ama demek ki bedel üzerine de hamle etmişler. Bak fe iyyahu bedel ev tevkidun. Bak zaten demiş. Yani ya bedel ya tevkittir. Ve evcebe İbn-i Malik ethani. Bak aslında İbn-i Malik daha şey düşünmüş. İbn-i Malik ikinci vacip kılmış. Yani demiş tevkid olması vaciptir. Çünkü burada biraz bedel mana olarak bedelden uzaktır. Darabtuhu iyyahu biraz tekidi ifade, pekiştirme ifade ediyor. Ve eskata hâzel kısmin aksamil bedeli. Yani demiş aslında bu yani damirin damire bedel olması, bu damiri gâbın damiri gâb bedel olması bunu düşünmüş. Demiş bu yok. Ve lev kulte darabtuhu huve kana bil ittifak tevkiden la bedel. Ama darabtuhu huve desen o zaman zaten tevkittir, bedel olmaz. Evet. Darabtuhu orada şey var mı sizde? Kim var? Hayreddin ya da Yusuf. O niye böyle diyor? Bir şey var mı haşiye?
Bakalım sen.
وَلَوْ قُلْتَ دَرَبْتُ هُوَ كَانَ بِالْاِتِّفَاقِ تَوْكِيدًا لَا بَدًا. Bir oraya bak. Yani huve rafıda biri olduğu için midir öyle söylüyor?
Belê Seyda.
Ne diyor?
لأنه لا يبدل ضمير الرفع من ضمير النصب لما تقدم أنهما يتوافقان في الإعراب بخلاف التوكيد، فإن ضمير الرفع المنفصل يؤيد كل ضمير اتصل.
Evet.
تأمل.
Tamam. Demek öyle demiş. Yani o yani diyor şimdi burada niye ittifakan tevkidi bedel olamaz? Çünkü bedelde şey o marfu ise o da marfu olması gerekir. Yani aynısı olmaları gerekir. Ama tevkitte damiri rafa, damiri nasbi de şey edebiliyor. Pekiştirebiliyor. Yani öyle demiş. Zaten ben de aklıma o geldi ama ne kadar doğrudur böyle söylenmiş. Tamam. İbdal mudmer ibn zahir. Damirin zahire bedel olması üçüncüsü. Ve ibdal mudmer ibn zahir nahu darabtuhu zeyden darabtu zeyden iyyahu. Zeyd'e vurdum ona bedel de ona. Bak ve ehsate İbn Malik hadal kısım eyden bab bedel. Bunu da düşürmüş yani çünkü güzel değildir gerçekten yani şimdi yani bunlar uyduruk misallardır. Yani Arapların kullandıkları misallar değil. Onun için mesela Eskat İbn Malik hada kısmı edemlel bedeli. Nasıl ki darabtuhu yahu demiş bedel değildir. Tekittir. Buna da demiş bu da bu yoktur demiş. Ve enne ve za'ame ennehu leyse mesbu demiş. Zaten bu böyle bir kullanım yok Arapçada. Yani işitilmemiştir. Yani o zaman bu misal uyduruktur. Kâle demiş velev sumi'a şayet işitilse bile la uribe tevkiden la bedel. Niye tevkid diyeceğiz, bedel demeyeceğiz. Ama ve fîmâ zekerehu nazarın burada İbn Malik'e İbn Hişam ihtiraz ediyor. Diyor söylediğinde nazar var. Niye? لِأَنَّهُ لَا يُؤَكَّدُ الْقَوِيُّ بِالضَّعِيفِ. Şimdi Zeyd ismi hazırdır. Ya la yu'ekkedul kavi, kavi Zeyd'dir. İsmi hazır isimdir. Yahu da gaibtir. Diyor kavi zayıfle tekit edilmez. Vakat kâletil Arab Zeydun huvel fadilu. Zeydun huvel fadilu kullanmışlar. Demek ki o zaman şey olmaz. Evet. Vakat kâletil Arab Zeydun huvel fadilu. La yu'ekkedul kaviyyu bid-daif. Evet. O zaman demek ki demiş şeydir. Yani bedel olur, şey olmaz. Yani İbn-i Hişam'a göre tekit olmaz. Çünkü tekit diyor kavi daifle tekit edilmez. Burada Zeyd daha güçlüdür. Yahu daha zayıftır. Çünkü damiri gaibtir. Araplar da bak kullanmışlar. Tekit olmadığına göre o zaman diyor bedeldir. Ve cevezen nahvun fihi en yekune bedel bak. Zaten nahviyle demişse bu da huve bedel olabilir. Ve en yekune mübteda mübteda da olabilir. Ve yekune fasıl da münfasıl da olabilir. Yani Zeydün huve bedel. Aslında Müşab öyle demiş de burada ya da mülfasıl ya da şey üzerine hamle diyorlar. Tabi da mülfasıl aslında diyorlar. Yani zaten fasıl olduğu da açıktır. Şimdi bu niye neyi fasıl ediyor? Sıfeti yani Zeydün el Fadilü desek o fadılın sıfat olduğunu zannederiz. İşte damil fasıl onu ayırıyor zaten. Yani haberi sıfetten ayırıyor. Damil fasıl bazılarına göre harf gibidir. La mahallehu minel arab. Bazılarına göre de mübtedadır. Burada bedeliyet yine güzel değildir. Yani öyle demiş ama. Tamam. Ama İbn Malik zaten kabul etmemiş. Demiş varsa da tevkid olur, bedel olmaz. Ama o kavyu bid-daif İbn Malik diyecek ki damir gaib de olsa ismi hazırdan daha güçlüdür. Çünkü damirin tarifi alemin tarifinin önündedir.
İbdalu zahir minel mudmer. Zahirin damire bedel olması. Ve ibdalu zahiri minel mudmeri fihi tafsilun. Tabi zahirin damire bedel olmasında tafsil vardır. Ve zalike nasıl tafsil? Enne zahire in kâne bedelen min damiri gaybetin. Eğer zahir gaib olan zamire bedel olsa caze mutlaka. Zaten problem yok, caizdir. Nahu ve ma ensanihu illa şeytanu en ezkurahu. Ve ma ensanihu illa şeytanu en ezkurahu. Şimdi diyor en ezkurahu fe en ezkurahu bedel minel haifi ensanihu. Tabi ha zamirdir. Bedel ihtimalin, bedel ihtimaldir. Yani o yani ve ma ensanihu onu bana unutturmadı ancak şeytan unutturdu. O neyini unutturdu? Onun zikrini unutturdu bana. Yani onu hatırlamamı unutturdu. Dolayısıyla bedel ihtimaldir. Çünkü en ezkurehu hunun küllü de değil, cüz'ü de değildir. Ama onu kapsayan bir mana var onda. Ve misluhu ve nerithuhu ma yekulu. Diyor mesela burada ma yekulu huya haya bedeldir. Yani o dediğini ondan sonraya bırakacağız. Ve kavlu şair devam et. Ala haletin lev enne fil kavmi hatimen ala cudihi ladenne bil ma'i hatimu. Ala haletin yani öyle bir durumda idiler. Lev enne fil kavmi hatimen eğer kavmin içinde yani o toplulukta hatim olsaydı ala cudi o cömertliğiyle birlikte yani ma'cudihi ladenne bil ma'i hatimu. Hatim su konusunda cimrilik yapacaktı. Ladenne cimrilik yapacaktı. Hatimu hatim bil ma'i yani o kadar suya ihtiyaçları vardı. Evet. İlla enne hâda bedelu kullin min kul. Evet. Diyor bu bedel kul min kuldür. La haletin lev eyyenne fil kavmi hatime. Ne diyor orada şey var mı haşiyede bir şey?
لما كان قوله وقول الشاعر عطفا على ما قبله وهو قوله لقوله تعالى إلى آخره فيتوهم أن البيت من بدل الاشتمال كالذي قبله استدرك عليه بقوله إلا أن هذا.
La haletin. Evet.
Seyda bu şey mi? Bedeli burada küçük bir izah var.
He.
Takaddeme şerhu ve irabuhu fi babil hali bir rakam neyse ve şahidu fihi hahuna kavluhu hatimin bil cerri ve huve bedelun min zamiril mecruri fi kavlihi ala vücudihi bedel külli minel kül.
He. He. Evet. Ala cudihi.
Ala cudihi'den hatimi şu mecrur olan hatim bedel kül minel külmüş.
Evet. Ala cudihi ladenne bil mai hatimi. Olmuyor, güzel değildir. Sen nedir senin şey?
Bir Seyda burada diyor
He.
Mer ta'liq ve tahricu hâze şahid ve la şahide fihi huna ala rivayet sahih ama ala rivayet müellif ve kesirun minen nuhat fe fiha şahidun ala bedeliyeti Hatim min demir gaybeti fi kavli cudihi.
Cudihi. Cudihi.
Evet Seyda, Hatim'in Cudihi'deki demire bedel olmasıdır.
Yani güzel değildir. Güzel değil. Zaten o da demiş bak. Yani şimdi bu normalden rivayet aslında yani sahih olan rivayet Hatim'indir. Dolayısıyla Hatimu dannen faalidir. Ha demek ki Musannif burada ne yapmış? Ala cudihi Hatimi. O zaman Levent Hoca'nın dediği de o okuduğu da bunu söylüyor. Yani o haya o zaman yani lev enne fil kavmi hatimen ala cudihi hatimi, yani ala cudi hatim ledenne o zaman diyeceğiz huve müstetirdir. Hatime racaettir ama hatimin lafzı mukaddem olduğu için takdiri mukaddem olduğu için damir lafzen muahher ama takdiren yani niyeten mukaddem bir şeye raci olmuş olur. Güzel değildir. Doğrusu bu güzel değildir. Zaten itiraz ediyorlar. Yani burada aslında istişad yok. Yani aslında burada hatim denen faalidir. Ve ala cudihiye bedel değildir. Güzel değildir. Yani o söyledikleri güzel değildir.
Zaten diyor Seyda ve la şahide fihi huna ala rivayet sahiha.
Evet bak, sahih rivayete göre sahih rivayetin diğer rivayet ne kaldı? Fasıt kaldı.
Evet.
Yani onun için tabi demek ama bizim burada tabi Musannif niye getirdiği denilirse diyeceğiz Hatimi rivayeti yani fasıt da olsa demiş Hatimi Cudihi'deki damire bedeldir. Tamam.
Anlamı ne Seyda bunun anlamı?
Ne?
Metnin anlamı? <clears throat>
Dedik ala haletin yani biz öyle bir durumdaydık. Tabi şiirin devamı öncesi var. Lev enne fil kavmi hatimen, eğer kavmin içinde yani o topluluğun içinde hatim bile olsaydı ala cudihi cömertliğiyle beraber ladenne bilmay o su konusunda yine cimrilik yapardı. Yani o kadar suya ihtiyaç vardı. Yani herkes şey etmiyordu. Yani kimseye vermiyordu.
Evet.
Evet. İlla enne hâzâ bedelu kulli minkum. Tabi bu istidraki o şeyin okudu, Yusuf'un okudu. Yani bunu niye söyledi? Normalden yukarıda bedel iştimal geçmişti. Bu da bedel iştimal değildi. Onu bu istidraki yaptı. Yani dedi bak bu hatimi haya bedel küldür. Yani o zannedilmesin ki ayette geçtiği gibi bedel iştimala ilgili değildir. Evet. Ve in kana damire hadirin, eğer hazır demir ise o ismi zahra evet. Hazır ismi zahra ona bedel olduğu fe in kanel bedelu ba'dan ev iştimalen, eğer bedel bedel ba'd ya da bedel iştimal ise caiz. Yine caizdir. Nahu acebteni vechuke. Yani beğenimi kazandın. Sana bedel de yani yüzün benim beğenimi kazandı. Dolayısıyla vechuke taya bedeldir. O ta da şeydir. Küldür. Vechuke onun bir cüzüdür. Acebteni İlmuke. Yani sana bedel de sen ilmin benim beğenimi kazandı. Yani ilmini beğendin. Burada da bedel iştimaldir. Şimdi ilmuke senin bir tanın, tenin bir cüz'ü değil, bir külü de değil, iştimalidir. Bu da caizdir. Yani demek ki eğer ismi zahir damiri hadıra bedel olursa, bedel baz ya da bedel iştimal olursa problem yok. Bak şiirde de gelmiş. Ev'adeni bis-sicni vel edahmi ricli fericli şefnetül menasimi. Ev'adeni beni tehdit etti. Bis-secni yani haps etmekle, vel edahmi ricli ayaklarımı kayıt etmekle yani bağlamakla. Fericli benim ayaklarım şefnetül menasibi. O üst tarafları kalındır. Yani o aşı kemik beni haps etmekle tehdit etti. Biliyorsun ev'ade daha fazla tehditte kullanılır. Vaade hayırda kullanılır. Vel edahmi ricli ayaklarımı kayıt etmekle beni tehdit etti. Vel edahmi ve kayıt etmekle ev'adeni bana bedel yani ricli yani ayaklarımı şey etmek yani kayıt etmekle tehdit etti. Fericli ayaklarım şefnetül menasibi. Yani menasim bizi şefnetül menasim o ayağın üst kısmı yani aşı kemiğinin bölümü kısmı. Yani orası kalındır diyor benim ayaklarım. Burada dedik ricli, fericli bedelu ba'di minay ev adeni. Ev adeni yanın yasına bedel ba'zdır. Yani çünkü o ona evet. Çünkü o beni tehdit etti, bana bedel de yani ayaklarımı tehdit etti. Kayda şey etmekle. Söyleyin. Kaydetmekle. Dolayısıyla burada bedel ba'dır. Bir dedik zaten bedel ba'd yani demiri hazıra ismi zahir bedel olduğu zaman bedel ba'd ve bedel iştimal olmasına problem yok. Bak o kavli şairin başka bir şey daha gelmiş. Zerini inne emreki len yuta'a ve ma elfeytini hilmi muda'a. Zerini beni bırak. İnne emreki len yuta'a. Artık sen emrin itaat edilmeyecek. Sen dinlenmeyeceksin. Herhalde hanımına diyor. Ve ma elfeytini beni bulduğun yani hilmi yani beni o halimliğim muda'a artık kayıptır, yoktur. Ben artık halim değilim. Yani ben öyle fakir birisi değilim. Bak burada hilmi bedel iştimaldir. Elfeytini buradaki yaya bedel iştimaldir. Şimdi hilim o mütekellimin kendisi değildir ama onun hilmidir. Yani onu kapsar, ona şamil gelir. Dolayısıyla fehilmi bedel iştimalim ya elfeytini. Elfeytini yanın bedel iştimalidir. Hulase dedik yani ismi zahir, damiri hazıra bedel olduğu zaman ister damiri hadır muhatap olsun, ister mütekellim olsun, ismi zahir bedel baz ve bedel iştimal olarak onlara bedel olmasında hiçbir problem yok.
Ve inkâne bedele kullin. İsmi zahir, damiri hazar bedel olduğu zaman eğer bedel kül olacaksa fe imma en yedulle ala ihatatin, ya kapsayıcılığa delalet edecek evla ya da etmeyecek. Fe in delle aleyha, eğer kapsayıcı ise yani o ihataya delalet ederse caze. O zaman caiz olur. Nahu tekunu lena iden li evvelina ve ahirina. Bize bayram olsun diye. Bize bedel de lenaya bedel de li evvelina ve ahirina. İlklerimiz için ve sonradan gelenlerimiz için. Bak burada ihata ifade eder. Kapsayıcılığı ifade eder. Dolayısıyla li evvelina ve ahirina naya bedel yapmamızda sorun yok bedel kul olarak. Bak ve inkana gayre zalike, eğer bedel ismi zahiri bedel damiri hazıra bedel kul yaptığımızda ihatayı kapsamıyorsa, ihatayı etmiyorsa imtena. O zaman bedel olmaz. Nahu kumte Zeydün. Sana bedel de Zeyd. Bu olmaz. Ve ra'eytuke Zeyden. Zeyden kafa bedel yapmayız. Ama ve cevveze zâlike el ahfeş vel kofiyun. Ahfeş ve kofiler demişler ihata ifade etmese de yine bedel kul olarak da ismi zahir damiri hazıra bedel olur. Temessüke bi kavlihi, bu şiire tutunmuş yani delil göstermiş. Bikum Kureyşin küfina kulle mu'diletin ve emme nehcel huda men kana zillila. Sanki bir rivayeti dillil olması gerekirdi ama burada dallil demiş.
Bendeki dillil bir kesri da.
Seninki daha doğrudur. Çünkü bu dillil bu mübalağa sigası olarak kullanılır. Dillil. Bikum Kureyş'in. Sizinle yani size bedel de yani Kureyşlerle küfina kulle mu'de her zor şey hakkında gelebildik. Yani siz Kureyşlerle yani Kureyşlerle her zoru karşılayabildik. Ve emme nehcel huda ve kast etti. Emme yani kasade. Nehcel huda yani hidayet yolunu kast etti. Men kana dillila. Sapık olan kişiler sizinle yani hidayet yolunu buldu. Onu kastetti. Bak burada bikum Kureyş'in demiş de bak burada Kureyş'in küme demiri hazıra bedel olmuş. İsmi zahir demiri hazıra bedel kul olmuş ve ihateyi de ifade etmiyor demiştir. Evet. Tabi kabul etmeyenler diyecekler bu zarurettir. Şimdi aksamül bedeli vel mübdelu minhu min haythu ta'rif ve tenkir. Tarif ve tenkir itibariyle bedel mübdelu minhu kısımları. Tarif ve tenkir itibariyle. Ve kezalike yenkasimani yani bedelle mübdelu minhu kısımlanır. Bihasebi tarif ve tenkir. Tarif ve tenkir itibariyle ile marifeteyn. İkisi marife olabilir. Nahu ihdine sıratel müstakim. Bizi doğru yola ilet. O doğru yola bedel de sıratel lezine en'amte aleyhim. Onların nimet ettiğin kişilerin yolu. Bak bu da ikisi de marifedir. Es-sıratel müstakim de marifedir. Sıratel lezine. Çünkü sırate o da ellezine idafe olduğu için ellezine marifedir. İdafe manevidir. Zaten tarifi ifade etmiş kendisi de marife olmuş.
Ve nekireteyn ikisi nekire olabilir. Nahu inne lil muttakine mefazen. Takva sahipleri için mefaz vardır. Onlara bedel de yani çöller ama hadaike yani bahçeler. Çünkü burada hadaike mefazene bedel olmuştur. İkisi de nekiredir. Mefazen de hadaikedir. Ve mütehalifeyni farklı da gelebilirler. Farklı da fe imam yekunel bedelu ma'rifeten vel mübdelu minhu nekireten. Bir iki kısım demiştik ya metninde. Bunu söylüyor bak. İkisi farklı olduğu zaman. Ya bedel ma'rife mübdelu minhu nekire olacak. Nahu ila sıratil müstakim o doğru yola. O doğru yola bedel de sıratallahi. Sıratallahi devamı gözükmüyor Mele Levent artık niye gözükmüyorsa gözükmüyor. Evet. Şimdi burada sırat-ı müstakim nekiredir. Mübdelü minhu nekiredir. Sırat-ı müstakim. Sadece vasıflanmış. Ama sıratillah marifedir. Öyleyse bedel marife mübdelü minhu nekire. Ev yekuna bil aksi ya da tam tersi. Yani mübdelü minhu marife bedel nekire. Nahu lenesfe'an bin nasiye onu perçiminden tutacağız, yakalayacağız. O nasiyetine bedel de nasiyetin kadibetin hatiye. Anlaşıldı mı? Yani yalancının, yalancı olan nasiye, yani o nasiyenin, o perçimin sahibi yalancıdır. Yoksa nasiyenin kendisi yalancı değil. Bak burada bir nasiyeti marifedir ama nasiyetin şeydir, nekiredir. Ve kavl şair, şairin sözü. Bazılar diyorlar eğer nekire marifeye bedel olacaksa vasıflanması şarttır. Burada olduğu gibi bak kazibetin nasiyete sıfat olmuş. Bazılar öyle diyorlar. Burada İbn-i Şam dememiş. Ve kavl şair, şairin dediği inne me'al yevmi ehahu gadva. Devam et.
Burada bitiyor şeyde. Ha.
Evet.
Bitmiyormuş.
İnne me'al yevmi ehahu gadva. Yani inne me'al yevmi ehahu. Kardeşi gadva. Evet. Yani burada nekire gadven şey bedel olmuş. Ehahuya bedel olmuştur. Yani nekire marife bedel olmuş. Tamam. Ne yapalım?
Evet.
Bitirelim mi? Ne diyorsunuz?